Selam drone severler. Bugün günlerden Hyperlapse DJI Mavic Air 2'nin özelliklerinden bir tanesi. Mutlaka aranızda izleyenler vardır. YouTube'da videolarına denk gelmişsinizdir. İzlemediyseniz de çok şey kaçırdınız. Ama bu videoda bu eksikliği tamamlayacaksınız. Nasıl yapıldığını anlatacağım. Oldukça kaliteli, oldukça güzel sonuçlar ortaya çıkartıyor. Sinematik çekimler veyahut da anlarınızı, video kurgularınızı düzenlerken oldukça size estetik anlar yakalayacaktır. 4 tane çekim modu var. Bunların hepsini tek tek ayrı ayrı böyle uzun uzadıya anlatmayacağım. Bir tanesinde size örnek vereceğim. Diğerlerinde nasıl olduğunu zaten anlayacaksınız. Ama hepsinden çekim örneklerini tek tek sunacağım. Böylelikle aklınızda sizin de güzelce şekillenir diye tahmin ediyorum. Güzel bir ortamdayım. Salda Gölü'ndeyim ve her zamanki gibi buraya çok yakınım, çok sıklıkla geliyorum. Biraz güneş kapadı ama umarım size güzel görüntüler vereceğim. Öncelikle ne yapıyoruz? Uygulamanın nasıl kullanıldığını, daha doğrusu özelliği nasıl kullanıldığını birkaç bilmemiz gereken trik nokta var. Bunları anlatınca zaten gerisi çok kolay olacak. DJI Mavic Air 2 her şeyi sizin için yapacaktır. Otomatik modlar, hazır modlar uçuş keyfinize keyif katacak. Evet, hadi beraber nasıl yapıldığını birlikte görelim. Hadi bakalım, kısaca bilmemiz gereken neler Hyperlapse'e ona bakalım. Hemen Record tuşunun üstündeki yere tıklıyoruz ve alt tarafa indiğimiz zaman çekim modları kısmından bakın Hyperlapse'i görüyorsunuz. Buraya tıkladığınız zaman sizin karşınıza her zamanki gibi DJI'nin sunmuş olduğu örnek videolar çıkıyor. Gördüğünüz üzere 4 tane seçenek var. Yukarıdan aşağı Free, Circle, Course Lock ve Waypoint dediğimiz, şöyle aşağı gösterirsem Waypoint'i de göreceksiniz. Şimdi Free dediğimiz ne oluyor? Öncelikle Hyperlapse dediğimiz şey şu. Yani sizin drone'u kaldırdığınızda belli aralıklarla çekimler yaparaktan bir enstantaneyi, bir görüntüyü hızlandırarak çekmek diye söyleyebilirim. Yani 4 dakikalık, 5 dakikalık yaptığınız bir çekimi kısa aralıklarla kayıt altına alıyor ve size atıyorum 5 saniye, 10 saniye olaraktan bir görüntü çıktı olarak veriyor. 10 dakikalık bir çekimi mesela 20 saniyelik ya da o işte 10 saniyelik çıktı olarak alabiliyorsunuz hızlandırılmış şekilde. Mesela hemen free'ye tıkladığımız zaman neyi göreceğiz? Şöyle bir ekranı kapatalım. Bakın en aşağıda neler var? Interval, length ve max speed denilen bölüm var. Bunlar hepsinde aynı. Hiçbir şekilde değişmiyor. Hemen soldakinden başlayalım. Interval dediği şey şu. Kaç saniye aralıklarla çekim yapsın. Yani kayıt altına alsın. 2 saniye olaraktan ayarlanmış burada. Bakın bunu böyle saniyesini yükseltebilirsiniz. Tabii ki saniyeyi yükselttikçe yukarıda duration diye bir yer var. Bakın 31 dakika oldu o. Şimdi ben bunu buradan 2 saniyeye alırsam 4 dakika oldu. Yani demek istiyor ki burada 2 saniyelik aralıklarla sen bir görüntü çekersen kayıt altına, bu almış olduğun hyperlapse 4 dakika sürecek toplamda. Ama diyor sen bunu 15 saniyede bir çekim alırsan o zaman bu hyperlapse 31 dakika sürecek ki bu batarya ucu ucuna yetecek demek ki böyle bir çekim zaten önermem.
Şimdi 2 saniye aralıklarla çekim yapsın diyelim. İntervalimiz yani aralığımız 2 saniyede bir olsun. Length denilen bölüm ise bu da diyor ki sizin çıktığınız kaç saniyelik bir video olsun. Burada 5 saniyelik olarak ayarlanmış. Yani ben buradan mesela bunu 10 saniyeye alırsam ne oluyor? Bakın yukarıda duration bölümünde 8 dakika 20 saniyelik bir video oldu. Demin nasıldı bu 5 saniyedeyken? Standart ayar 5 saniye olarak geliyor. Yarıya düştü tabii ki. 4 dakika 10 saniye oldu. Yani biz sonunda bu hyperlapse'i 5 saniye izleyebilmek için şu anda 2 saniye aralıklarla çekim yapıp toplamda da 4 dakika 10 saniyelik bir uçuş gerçekleştirmemiz gerekecek. Yani hyperlapse'in tamamen mantığı budur. Frame dediği yukarıda 125 dediği, bu da bu süre arasında çekilecek olan görüntü sayısı. Zaten 125'i 2 ile çarparsanız kaç yapıyor? 250 yapıyor. Bu da size 4 dakika 10 saniye yapıyor zaten. Neden 2 ile çarptım? Çünkü biz intervali 2 saniye ayarlamıştık ya. Demek ki bu uçuş sırasında 125 tane kare çekecek anlamına geliyor. Max speed dediği ise biz buradan hız ayarı yapabiliyoruz. Yani ne kadar hızlı uçmak istiyorsanız bunu böyle en son neymiş? 10.8 kilometre saatte 10.8 kilometre. Bir de en düşükte 3.6 kilometreymiş. Yani bunu aşırı hızlı yapmanızı önermem. Tabii ki daha uzun mesafelerin hyperlapse'ini almak istiyorsanız hızlı da kullanabilirsiniz. Bunu ne yapalım? Ben kendi standart ayarı olan 5.4 kilometre bölü saatte kullanalım. Şimdi hemen yukarıdaki bu free sekmesine tıklıyoruz. Buraya tıkladığımız zaman neler vardı? Circle, Course Lock ve Waypoint. Free'nin maksatı şu. Siz uçarken sağ, sol, yukarı, aşağı, zaten örnek videoda görüyorsunuz, bakın drone'u gösteriyor. Diyor ki sağ, sol, yukarı, aşağı oynatabiliyorsunuz. Ama diğerlerinde böyle bir durumunuz yok. Yani Circle olsun, işte Course Lock olsun ve Waypoint olsun, bunlarda böyle bir durum yapamıyorsunuz. Kendi ayarlarıyla drone gidiyor. Ama free olan modda ise siz yukarı, aşağı, sağ ve sol şeklinde bu uçuş sırasında drone'u hükmedebiliyorsunuz, yol verebiliyorsunuz. O zaman şimdi bu modları çalıştırabilmek için öncelikle drone'u havaya kaldırmamız gerekecek. Haydi başlayalım. Hyperlapse bölümüne geldim. Free moddayım. Hemen aşağıdaki ayarları değiştirmedim. 4 dakikalık bir uçuş gerçekleştireceğiz. Ne yapalım? Hemen başlatıyorum. Bakın çekmeye başladı. Oldukça yavaş hareket ediyor. Hızını biliyorsunuz böyle ayarlamıştık. Şimdi ben bu kesimleri hızlandırıyorum. Sağ, sol, yukarı, aşağı yapacağım ve çıktısını beraber göreceğiz.
Evet, çekimi gerçekleştirdik. Şu anda creating video diyor. Zaten sağ tarafta dolan yüzdeyi görüyorsunuz.
Video synthesis completed.
Tamamlanacak. Evet, video created successfully, yani tamamıyla başarıyla düzenlendi diyor. Bakın şurada. Hemen şöyle indirelim Hyperlapse'i. Şuradan izleyelim mesela. Şimdi tabii ben böyle sağ sol vesaire hani siz hyperlapse'i görün diye yaptığım için biraz kafanız döndü hızlandırılmış videoda. Hani şöyle buradan tekrardan izleyecek olursak bakın sağ, yukarı, sol, aşağı ve yan yaptım. Gördüğünüz gibi biraz tabii ki saçma oluyor ama bu örnek bir video. Siz yapmak istediğiniz şekilde düzenleyebilirsiniz. Evet, aşağıdaki menüyü öğrendik. Şimdi hemen bu aşağıdaki menüyü öğrendiysek ne yapacağız? Bir ikinci olan Circle'a geçeceğiz. Circle'da da bakın diyor ki Select Stationary Target, yani çekmek istediğiniz bölgeyi seçin. Bu yalnız sabit bir obje olacak. Bunu orta hatta tutarak etrafında hyperlapse yapacak. Bir mesela burada bir tekne olsaydı onun etrafında yapardık. Çok da güzel olurdu açıkçası. Ama şimdi öyle yapamayacağız. Hemen aşağıda ekstradan bir bölüm geldi görüyorsunuz. Counterclockwise ve clockwise diye, yani bizim saat yönünde ve saat yönünün tersinde yapılsınla ilgili. Şu anda saat yönünde counterclockwise yaptığım zaman saat yönünün tersine dönecek. Mesela nereye yapalım? Hadi hemen şurayı işaretleyeyim. Bakayım şöyle olacak mı? Şu koyu bir yeri işaretlemeye çalışıyorum. Evet, orayı algıladı. Hadi başlatalım. Hızlandırıyorum. Sonunda görüşeceğiz. Evet, bu da bitti. Hemen doluyor yüzdesi. Vallahi şu anda güneş olmasını çok isterdim. Sabah geldim
Video synthesis completed.
güneşin etkisiyle yüzdüm ettim falan derken dur sonra çekerim dedim ama o zaman da kapadı. Artık sonraki videolarda inşallah olacak. Ne yaptık? Saat yönünün tersinde döndük. Hızımız 2.2 km saatteydi. Hemen bakalım ne yapmışız çekim olarak. 5 saniyelik bir video yaptık. İndiriyorum şu anda. Başlatalım. Gördünüz.
Oldukça güzel. Yani bunun bir güneş olduğunu düşünün. Güneş varken çektiğinizi düşünün ya da bir işte örnek videoda olduğu gibi bir objeyi atıyorum Ayasofya'yı vesaire çektiğinizi düşünün. Oldukça kaliteli ve güzel bir sonuç ortaya çıkacaktır. Bizim şu anda elimizden gelen, bakın demek istediğim şey bu. Böyle güzel enstantaneler yakalayabilirsiniz. Course Lock, bu da belli bir açıda gidiyorsunuz ve seçtiğiniz objeyi gimbal ona dönerekten, bakın örnek videoda görüyorsunuz zaten. Siz belli bir doğrultuda yolda giderken objeye kilitlenerek yol alıyor drone ve gimbal ona göre merkezileniyor. Zaten örnek videoda gördünüz. O zaman biz de yapalım aynısını hemen. Şimdi buradan çıkalım. Öncelikle ne yapacağız? Şurada bakın sol tarafta unlock denilen bir bölüm var. O unlock kısmını lock yaparsanız kilitlenir, sonra başlatabilirsiniz. Lock dedim. Rotaya kilitlendim. 4 dakikalık bir uçuş. Hadi başlayalım. Öncelikle objemi seçeyim. Çok küçük diyor. Ne yapayım? Şöyle mi seçeyim? Hadi burayı seçeyim madem ya. Başla. Evet. Üçüncü çekim olan Course Lock, yani sabitlenmiş rota boyunca hyperlapse çekimi. Bunu da gerçekleştirdik. Videonun sonuna doğru biraz yürüdüm. Hep beraber
Video synthesis completed.
beni de görelim diye. Şöyle hemen indirelim.
Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds.
Evet, bir go home verdi. Şunu bir cancel yaptım. Bir görelim benimkini de. Şu izleyelim. Bakın benim yürüyüş sahnemi görüyorsunuz. Bunu bilerek yaptım. Bir daha izleyelim. Yani 4 dakikalık videoyu nasıl 5 saniyeye sığdırıyor. Evet, oldukça güzel. Yani belli bir rota boyunca istediğiniz görüntüyü böyle gimbal'ı sabitleyip kilitleyip ona çekebiliyorsunuz. Hadi batarya değişikliği. Son çekim modumuz olan Waypoint'e geleceğiz Hyperlapse'te. Waypoint'in üstüne şöyle tıkladığım zaman uçuş durumunda değilsin, o yüzden kullanamazsın diyor ama ben size şöyle tarifleyeyim. Bakın zaten imlecinde de gördüğünüz gibi çeşitli noktalar, rotalar oluşturaraktan oralar arasında hyperlapse yapabiliyoruz. Nasıl yani? Hadi bakalım.
Bakın örnek videoda görüyorsunuz. A noktasından B noktasına, oradan da C noktasına şeklinde rotalar çizmiş. Hadi biz de yapalım. Sağ sol alt tarafta artı işaretiyle beraber burada rotalar ekleyebiliyorsunuz. Buradan ise normal sekans dediği ve reverse sekans dediği iki tane durum var. Normal sekans A'dan atıyorum A'dan C'ye kadar rota yaptınız. A'dan mı C'ye gitsin yoksa C'den mi A'ya gelsin? Reverse yaparsanız C'den A'ya gelir. A'dan C'ye istiyorsunuz, böyle normalde bırakacaksınız. Interval ve length zaten video uzunluğuydu biliyorsunuz. Hemen mesela şurayı çektim. Şöyle döndüreyim. Bakın kamera açısını diyor ki bakın good yazıyor. Good, good, good. Good. Hala good'da. Bazı şeylere izin vermiyor. Şöyle yükseltirsek. Şu anda good'da. Güzel. Biraz ilerleyelim. Aleykümselam, sağ ol. Ben uçuruyorum. Şöyle ikinci rotayı gerçekleştirdik.
Buradan kontrol ediyor yani.
Aynen. Şimdi üçüncü rotayı da gerçekleştirelim. Şöyle yapalım. Kamera rotasyon too large, çok fazla diyor. Onu hemen good seviyesine indirmemiz lazım. Evet, good seviyesine geldi. Şimdi başlatalım.
The aircraft is heading to the first waypoint.
Normal yaptığımız için şimdi ilk işaretlediğimiz noktaya gidiyor. Oradan başlayacak. Yani A'ya gidiyor. Tam böyle anlatamadım size. Ama bakalım ne çekmişiz. Son görüntüyü hemen indiriyoruz. Yani 3 tane rota belirlemiştim ya. 2 saniyelik bir görüntü aldı bakın. Bakın ilerliyor. Böyle sağ yapmıştım hatırlarsanız. Yani bunu daha da çoğaltabilirsiniz. Rotaları sayısını arttırabilirsiniz. Bu size kalmış tabii. Ben sadece burada örnek video, rehber video çekiyorum. Ama eminim ki herhalde anlaşıldı bazı şeyler. Yine de aklınıza takılan şeyler varsa bana her zaman biliyorsunuz YouTube'dan yorum bırakabilir, Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Şimdi ben artık birazcık daha buranın tadına bakayım. Keyfini çıkartayım, Salda Gölü'nün biraz gireyim. Hazır hava da kapadı. İyice bozulmadan. Sonrasında tekrardan güzel günlerde, güneşli havalarda, yeni videolarda görüşeceğiz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Kazasız kırımsız uçuşlar.